Sımsıcak bir Hatay gününden merhabalar. Bu dünyada hepimizin bazı hakları var. Tabii ki çocuklarımızın da bazı hakları var. Mesela çocukların itiraz etme hakkı var. Israr etme hakkı var. Hayır deme hakkı var. Hata yapma hakkı var. Ve çocukların sorun yaratma hakkı var. Yani çocuklar bir şey yaşadıklarında duygularını akıllarına gelen, kendilerine en kolay geldiği şekilde ifade etmeye hakları var. Yani ağlamaya, zırlamaya, tepinmeye <laughs> hakları var. Siz çok yorgunsunuz diye, siz çok tahammül edemiyorsunuz diye, siz böyle bir davranışla nasıl başa çıkacağınızı bilmiyorsunuz diye, duygularınızı kontrol edemiyorsunuz diye, öfke kontrolünüz yok diye, siz yalnızsınız diye, size bu dünyada istediğiniz desteği kimse sunmadı diye, iş yerinde işler istediğiniz gibi gitmiyor diye, o temizlik bitmek zorunda diye, o yemek yetişmek zorunda diye çocuklar sizin yapmanız gereken yetişkinliği üstlenmek zorunda değiller. Küçüklükte ebeveynleri mutlu olsun, kızmasın, kırılmasın, üzülmesin diye kendi ihtiyaçlarını erteleyen, kendi duygularını bastıran çocuklar, mükemmel davranmak zorunda kalan çocuklar, büyüdükleri zaman kendi haklarını koruyamayan, sınırlarını bilemeyen, çizemeyen, fark edemeyen, istismara karşı koyamayan yetişkinler haline geliyorlar. O yüzden lütfen çocuklarımız bize itaat etmek zorunda kalan kölelerimiz değil, robotlarımız değil. Biz yetişkin gibi davranalım. Onlar da lütfen çocuk gibi kalsınlar. Sonra da hayat bayramı olsun. Kendinize çok iyi bakın.